Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber dediğim gibi bahçe videosu çekeceğim. Şu an köydeyim. Hava 20 derece galiba. En son öyle baktım. Gördüğünüz gibi. Bu bizim köpeğimiz değil ha bu. Şu komşunun göstermiyorum çünkü bahçeler kapatıyor onu. Çok geniş olabilir. Benim yüzümü göremiyorsunuz da olabilir ama yine de çekmek istedim. Midem bulandı, size göstermeyeceğim. İğrenç bir şey yiyor. Ama korkmayın, ıçmık yemiyor. Çöp yiyor. İyi, göstermeyeceğim ama. Mideniz bulanır diye ama söyledim. O ne lan? Ana, üstten bir şey düştü la. Korktum la. O ne? Uçak gibi düştü valla. Korktum lan, kuşmuş. Evin üstünde ağlar var ama kuşu görebiliyorsanız kuş vardır. Babaanne, ben şimdi şu ne?
Uçuyor.
Hayır, şu çuvalın üstündeki böcek ne? Adı ne?
Ben ne bileyim, bilemiyorum.
Alsana onu, öldür. At bir yere. Korkarım bak, bana atma ne olur.
Ben sana atmam.
Üstüme yaklaştırma o pis böceği.
Korktuğun işi yapamıyorum.
Burada da arı var ama olmaz böyle bir şey. Çiçeklere basmayayım da üstünde sarı yok değil mi? Yok.
Alo. Seninki de yavrum gözlerinden öptüm, sağ ol.
Yunuscuk. Çocuğum hadi gel, video bu.
İyiyim yavrum ha. Bayağı iyiyim şimdi şeyi.
Video çekmeyeceğim diyor prenses.
Bakayım bir hafta değil, akşam rahat da uyudum, iyiyim ya.
Ay prense bakın. Yunus merhaba da arkadaşlar de. <laughs> Tamam video. Benim videom dedi hadi.
Oğlum güne gidilmiyor ki, gidilmedi o kadar iyiyim ben.
Hadi benim için de. Hadi merhaba arkadaşlar de. Yüzün gözüküyor mu?
Geleyim gelmezler de ben alıp gidecek nereye götürecek?
Merhaba arkadaşlar de. Hadi ben giydireceğim.
Olmadıkça gelmem diyorlar. Ben biraz bağlıyım sabrettim Allah'ımı seveyim de.
Merhaba arkadaşlar de. <laughs> Demiyor ya çocuk.
Şimdi iyiyim. Ha.
Ya arkadaşlar, bugün sizlerle
Alo.
Bahçeye gezeceğiz değil mi?
başlayacağım.
Anam düştüm.
Ya var mı?
He, yılan var.
Büşra.
Var var.
He?
Olmaz mı? En kralından var yılanın. Bak yanında da köpek var.
Ya gözlerinden öptüm oğul.
Korkma tamam mı? Gel.
Senin gözlerinden sana göndereceğim daha yeni amcanın, Cihan
Bak korkma. Hiçbir şey yapmıyor.
Gel.
amcanın, tamam mı yavrum?
Yunus gel.
Bir gidip bir geliyor çocuk ya.
Oldu öptüm sizin ikinizi de, üçüyü De hep iyiydi de.
Şu ilk videomda ilk videom dediğim köy keyfi videomda attım ama yüklenmedi.
Oldu hayırlı günler. Hatice nerede? Sağ ol çocuğum. Oldu şimdi. Gelsin.
Videoda yüklenmiyor. Ben de atamadım. Atmaya da uğraştım ama atamadım.
Sağ ol çocuğum, gözlerinden öptüm ben senin o gözlerinden yavrum.
Babam motoru boyadı.
İyi misiniz yavrum?
Şuraları falan boyadı. Siyah kapalıydı böyle. Soluktu.
Hatice.
Babam boyadı.
Hatice. Oldu, öptüm seni çocuğum. Abin nerede? Abin seni.
Burası da köy. Bildiğiniz bir köy yani. Köyde ne oluyor la? Ha, yankı. Gördüğünüz gibi hiç şey yok.
Alo. Ne diyorsun çocuğum?
Benim oğlum çok yakışıklı. Bütün kovanı vereyim sana.
Ben seni.
Yola çıkmak yasak.
Tamam.
Sağ ol çocuğum.
Gel.
Anne niye var mı?
Yunus.
Oldu az olur bana ver.
Yok yok yılan korkma.
Anan nerede?
Korkuyorum.
Hadi biz şeydik ya, cesur erkeklerdik ya, hadi gidelim.
Ha, iyi oldu o zaman.
Cesur.
Ha cesur.
Oldu öptüm size bay.
Aa. Böcek. <laughs> Korkut. Lan gidiyor vallahi gidiyor. Gidiyor vallahi. Ne yapalım?
Ana buraya götürüyor.
Niye mı?
Ha yılan. Bak köpek yılanı o.
Bilmiyor. Ne biçim ayakkabı?
Köpek yılanı tamam mı o? Yunus gel. Köpek yılanına. Gel burada da kedi yılanı var.
Aldım da diyorsun bari.
Yunus gel burada da kedi yılanı var gel.
Burada.
Kedi yılanı.
İlaçlı yatağını aldım.
Çocuk yılandan korkuyor.
Baş ben suya koyacağım böyle.
Aslında ben de korkuyorum ama köpekten de korkuyor.
Ya suda beklesin böyle.
Hadi gel köpeğin yanına gidelim. Hadi korkma. Sen benim Ha bundan mı korkuyorsun? Ne?
Ha tamam. Ben az önce kangal köpeği görmüştüm. Bunu kangal köpeği zannettim. Bulut.
Bulut yemek yiyor, elleme. İğrenç bir yemek. Böyle salata, oruç bitti söyleyebilirim. Salatası var, patatesi var, biberi var.
Oruç var, oruç. Oruç var. Neden?
Yok oruç yok ki.
Ece okudu.
Yumurtası var, kahvesi var.
Yok.
Sonra sütü var, sonra linki var, sonra sigarası var.
Onda oruç var onda.
Var da var da var.
Köpek oruç var.
<laughs>
Oruç, oruç, oruçlusun ha. Neden yemedin? Oruçlusun sen. Neden yenmedin? Oruçlusun, oruç.
Gölge bir yere geçeyim.
Arkadaşımı sev.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Sizi çok seviyorum.
Ama oynuyor.
Bay bay.